Arkadaşlar merhabalar. Türev kitabımızın 32. testiyle birlikteyiz. Polinom fonksiyon grafiklerini şöyle birlikte bir yorumlayalım. Türevle olan bağlantılarını yine çözmeye çalışalım. Haydi bakalım ilk soruyla başlayalım. Fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisidir demiş. Tabi buralarda öyle çok bazen türeve değinmeyebiliriz. Aklımızda olsun. Polinom fonksiyon grafiği sonuçta. İfadeye baktığımız zaman ilk dikkatimizi ne çekti? Eksi 3. X eksi 3'ün karesi var. Demek ki 3'te çift katlı bir kök arayacağız. Şöyle bir öncülleri incelediğimiz zaman 3'te çift katlı kök nerede dikkatimizi çekti? Bir B'de var, bir de D'de varmış arkadaşlar. Tabi bundan sonraki yorum nasıl oluyordu? X'in yani en yüksek dereceli terimin baş katsayısı artıysa kollar yukarı, eksi ise aşağı bakıyordu değil mi? Bizim bütün x'lerin önü artı olduğuna göre demek ki kollar yukarı bakmalı. O zaman şöyle eksi sonsuzdan sonsuza çizdiğimiz istikamette yukarı bakan hangi öncül oldu bakın. D seçeneği bizim için cevapmış. Burada türevle bir bağlantımız olmadı. Haydi bakalım ikinci soruyla devam. Fx fonksiyonuna ait olup diyor. A'yı bul bakalım. Deneyelim hemen. Şimdi soruda ilk önce neyi kullanalım? 0 koyunca bir kere 4'ten geçiyor. Güzel. Demek ki C'nin olduğu yerde bir 4 sabitimiz var. İkinci bilgi. Çünkü A ve B olmak üzere iki tane bilinmeyen var. Önce şu 2'de bir eğim 0 durumu var değil mi? Demek ki fonksiyonun 2'deki eğimi 0 olmalı. Bitti mi? Hayır. Bir de eksi 3'te fonksiyonun görüntüsü 0'a gidiyormuş arkadaşlar. Bu iki bilgiyi kullanarak sorumuzu çözmeye çalışalım. Haydi bakalım şöyle bir işleme başlayalım. Önce eksi 3 koyalım. Eksi 3'ün küpü eksi 27 artı karesi ne yapacak? 9a eksi 3b artı 4 eşittir 0. Bakalım buradan neler geliyor? 9a eksi 3b eşittir. Eksi 23 karşıya attık 23. İlk bilgiyi kaptık. Şimdi ikincisi 2'de türev aldığımız zaman da 0 olmalı. Eğim 0. Türevliyoruz fonksiyonumuzu. F'in türevi gelsin diyeceğiz. 3x kare artı 2a eksi artı b. Şimdi 2 koyduğumuz zaman da 12 artı 4a artı b de 0 olmalıymış. Buradan b artı 4a eşittir eksi 12 oldu. A'yı sorduğuna göre b'lerden kurtulmak gerekiyor. Alt tarafı şöyle bir 3 ile çarparsak hemen b'lerden gidip kurtulalım. 9a 12a daha 21a eşittir. Eksi 36 artı 23 de buradan geldi. O zaman a da buradan eksi 13 bölü 21 olduğunu söyleyebiliriz. Neyi sormuştuk? A'yı sormuştuk. Evet, cevap da C seçeneği.
Örnek 3'teyiz. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde diyor fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Tabi yine dikkatli olacağız. Neyin grafiğini veriyoruz? F mi? F türev mi? Ona göre yorum yapacağız. Fonksiyonun kuralı hangisi olabilir diyor. Şimdi ilk dikkatimizi yine her zaman olduğu gibi şu 2'de bir çift katlı kök durumu var değil mi? Yani x eksi 2'nin çift kuvveti. Tabi şıklarda hep kare yazmışız. O zaman kare var. 0 koyunca 4'ten geçen hangisi? 0 verince 4'ten geçen hangisi? Onu da bir deneyelim. Şöyle 4 A olabilir gibi duruyor. Ama A'da kök x eksi 2 olmalıydı. Oradan kaybetti A seçeneği. B olabilir gibi duruyor. Ama B'de de 0 koysak 4 kere 2 8'den geçer, elendi. C bir ihtimal. 0 koyunca evet geçiyor. Çift katlı x kare artı 3 ama 4 kere 3 tam 12'den geçer. Bunun da sabiti uymadı. Devam ediyoruz. X eksi 2'nin karesi. Yine bakın burada ne oldu? Sabit sayısı 0 koyduğumuz zaman o nerelerden geçiyor? Tam 24'ten falan geçiyor. Bu da olmadı. Son öncüle baktığımız zaman 0 koyduğumuz zaman evet 4'ten geçiyor. 2'de çift katlı kök var. Başka da kökü yok. Şuradan reel kök gelmez. O zaman cevap E seçeneği bizim için olabilirmiş. Haydi bakalım devam. Geldik örnek 4'e. Bu parçalardan diyor hangileri x küp eksi 4x'e ait olabilir? Olabilir demiş. Güzel. Biz şimdi şu ifadeyi bir düzenleyelim. X parantezinde düşünsek x kare eksi 4 gitmedi. X parantezinde x eksi 2 ile x artı 2 olmuş oldu. Bakın baş katsayısı yine artı. Bunun düzlemdeki duruşunu şöyle bir gösterelim. Sıfırdan geçiyor. Eksi 2'den geçiyor ve 2'den. Baş katsayısı artı olduğu için bu kez şöyle bir görüntü sergiler değil mi? Genel duruşu. Bakalım hangisine uyuyor? Eksi 2'den geçiyor mu? Evet, şu formatta geçebilir. Doğru. 16 sabiti değil. Sabiti 0. İkinci öncül elendi. Üçüncüsü orijinden geçer diyor. Evet, orijinden geçer de bizim çizdiğimiz gibi geçer. Şöyle artandan azalana doğru bir hareketi var. Bu tip bir geçiş mümkün değil. O zaman sadece yalnız bir gibi bir görüntü sergiler diyebiliriz. Haydi bakalım diğer soruyla devam. Örnek 5'teyiz. F fonksiyonunun sabit terimi nedir diyor. Şimdi ifadeye baktığımız zaman arkadaşlar tipik bir polinom uygulaması gibi duruyor. Dördüncü dereceden güzel. Baş katsayımız da elimizde. Şu hani meşhur polinom çatısı ifadesi var ya, onu kullanalım. Eksi 1 bölü 16 baş katsayısıyla başlayalım. Kökümüz eksi eksiden artı 4. Diğeri eksi eksiden artı 1. Öbür kökümüz x eksi 2 ve son kökümüz de x eksi 0'mış. Ver bakalım 0'ı şimdi. Koy bakalım 0'ı nereye gidecek?
16, 4 çarpı 16 bölü 16 önünde eksi var. Tuş tuş şuradan cevap eksi 4 olduğunu söyleyebiliriz. Haydi bakalım bunu da bu şekilde yapmış olduk. Örnek 6. İşte türevi kullanacağımız bir soru geldi. F0 kaçtır diyor. Sabit terimi. Şimdi soruda 3 tane bilinmeyenimiz var. Güzel. İlk ipuçlarını bulmaya çalışalım. Mesela 4'te f fonksiyonu bu arada dikkat arkadaşlar. F'te nasıl bir ipucu var? 4 koyunca 0'a gider. Bir de türevini alsak eğimi de 0 olduğundan dolayı orada f türev 4 de bizim için 0 olmalı. Ona dikkat. Bir ipucu daha var orada. Zaten biz de altını çizmişiz. Bakın şurada. Hop. Burada da eğimi 0. Yani fonksiyonun türevini alıp 0 yazsak eğimi orada da 0 olmalı. Zaten 3 tane ipucu bulduk. Şimdi önce fonksiyonun bir türevini alalım da derli toplu dursun. Gelsin türev. 3x kare artı 2a eksi artı b. İlk bilgi şu olsun. 0 koyunca 0'dan geçiyormuş. Sıfırları bir koyacağız. Bakın b otomatikman ne geldi? B'yi 0 bulduk. Güzel. B 0 çıktı. Sonra 4 koyunca 0'a gidiyormuş. Fonksiyonun kendisi yalnız, ona dikkat. Bir de 4 koyunca 0 çıkacak. Türevi. Bunu da kullanalım. Türevinde 4 koysak 3 çarpı 16 artı 4 koyduğumuz zaman ne yaptı? 8a. B zaten 0'da eşittir 0'dan. Bakın a da buradan eksi 6 çıktı. Güzel. Çoğu gitti azı kaldı gibi. En son şu kendi fonksiyonu bir yazalım bakalım. Fx'te neler bulduk? X kübü bulduk. A'sı kaçtı? Eksi 6x kare. B zaten 0'dı. Bir tek C'si kaldı. Onu da kullanmadığımız hangi ipucumuz kaldı? 4 koyunca 0'dı ya, onu da kullanalım. 4'ün küpü 64 eksi 6 kere 16 artı C'den. Bakın C de buradan ne geliyormuş arkadaşlar? 32 geldiğini söyleyebiliriz. Zaten f0'ı soruyoruz. Yani sabit fonksiyonun sabit değerini soruyorduk. C'yi. C'de 32 geldi. Hop, cevap da B seçeneği deyip devam edelim. Örnek 7'deyiz. Fx fonksiyonuna aittir demişiz. İkinci türevini sıfırlayan x değeri nedir diyor. Haydi bakalım. Önce fx'i bir elde etmeye çalışalım. Yine şu polinomun meşhur çatı ifadesi var ya, onu kullanalım. Baş katsayımız a olsun. Kökünün biri eksi eksiden artı 1. Kökümüzün diğeri x eksi 1. Kökümüzün diğeri x eksi 4 oldu. Buradan a bir dursun bakalım. X artı 1, x eksi 1, x kare eksi 1 var elimizde. Bu da x eksi 4. Bunu bir daha toparlayalım. Düzgün yazalım. A çarpı x küp eksi 4x kare eksi x artı 4. Gelsin bakalım bir daha türev.
3x kare eksi 8x eksi 1 oldu. Bu birinci türevimiz. Bitmedi. Bir türev daha geliyor. Gelsin bakalım bir türev daha. A çarpı 6x eksi 8. Buradan sıfırlayan değerimiz de K'nın, A'nın zaten B'si birisi kalmıyor. 8 bölü 6'dan A'mız da 4 bölü, pardon x'imiz 4 bölü ne yaptı? 3 olduğunu söyleyebiliriz. Bunu da bu şekilde not etmiş olalım. Haydi bakalım diğer soruyla devam. Örnek 8'de bu sefer diğer fonksiyonlarımızın aksine neyi vermişiz sevgili arkadaşlar? Türev fonksiyonun grafiğini vermişiz. Şimdi bak soruyu okumadan bile şu yorumu hemen yapalım türev grafiklerinde. Şu grafiği ben biraz daha uzattığımı düşünün. Türev grafiğindeki temel yorum neydi? X ekseninin negatif olduğu alt taraflarında azalandı. Üst taraflarda artan görüntü oluyordu. Bakın burada artmaya devam ediyor diyorduk. Artı artı artı. Bir anda azalana geçti. Sonra tekrardan artana geçti. Yani ilk yorum eksi 2'de efendim 3'te ve 4'ün olduğu yerde bir ekstrem nokta olduğunu söyleyebilirim ilk bakışta. İlk bakışta. Hatta eksi 2'nin azalandan artana geçtiği için bir min nokta, 3'ün artandan azalana geçtiği için bir max, 4'ün de bir yerel min olduğunu unutmayacağız. 3 tane ekstrem değeri vardır gibi duruyor. Bir okuyalım sorumuzu. F fonksiyonunun 3 tane yerel ekstremumu vardır. Bu doğru. Evet, 3 tane vardır gerçekten. Soru niye soruyor? Yanlıştır demiş. Yok, bu doğru. Eledik. Yani doğru olduğunu biliyoruz. Şuna doğru yazayım. F fonksiyonunun yerel max noktalarının absisleri 1'dir diyor. Zaten bir tane var yerel max'ı. O da 3. Bu yanlış. Bunu kaptık. Türevinde diyor 3'e sağdan gelirken. Şimdi türev grafiği zaten bu. 3'e sağdan gelirken sevgili arkadaşlar eksi 2'ye götürüyor beni diyeceğim. 1'e soldan gelirken de 4'e götürüyormuş. Cevap buradan eksi 6 geldi. 15 demiş. Bu da yanlış. O zaman cevabımız 2 ve 3 yanlış olmuş oldu. Haydi bakalım diğer sorularımızla devam.